Çağırın ulanım gelsin.
Annem gelsin.
Derdime, derdime yananım gelsin. Yüzde gülenin edim, anne kurban yüzde gülenin edim. Ula Meryem gibi cigerden, içeriden yananım gelsin. Ula aslında bu türküler bir cigaraya bir şeye satılmaz ama ne edelim? Tabak satıyık, bardak satıyık, o da para. He?
Vallahi he he.
Ben ne
Tabii.
Biz de
yapıyorsam halkım için.
Ha, ne yapıyorsamsa bu halkım...
Vatan millet için.
Dur la, vatan millet sigara yok. Vatan millet tavla.
Halkım için.
Halkım... Aa, la başımı vurdum la.
Vurdun mu?
Başımı vurdum da deli ettim ben. <laughs> Bir şarkı var. Yeter, reklama yine gir la, konsantrem bozuldu. Ya ağrıdı ya.
Reklama girdi, reklama girdi.
Ha kafan o ne işin
Namusuma vurdu. Kafa oraya değdi hani vallahi.
Onu çekeceğim, onu çekeceğim.
vardı?
Göz değdirdi mi? Kimse beni kıskandı mı?
Ya
Yo yo yo.
Ben İbo değilim ha ben.
kimse göz değdirmez ki.
Kim burayı?
Sen niye arkaya mı gittin ki kafayı
Deli Ramo.
Ya he ya böyle.
vurdun?
Ulan benim çayımı mı yaptın?
Ha.
Oğluna yağ çekim hani yakınlaşayım elektrik verin dedim bir kaşık alır.
Hani hanımı götürdü ya, sultanın
Ulan o çay benim.
Benim ha.
eşidir.
Aldı ya.
Başım gözüm üstüne abi.
Sultan.
Halam aldı, halamgil aldı
Sağ olun.
He he.
götürdü.
Bakın kötü mal satmayayım ha, yemin ederim. Vallahi hiç.
İşte bak onu hanımı bıçak götürdü ya, şimdi İngiltere'de bıçak istedi.
He.
Ben dün 4
Bak.
Kullanıyor.
tane aldım ya gidip.
Bak bu memnuniyetin eseridir ha.
Selcan istedi, telefon etti Zeynep teyze.
Bak seni bıçakları ta Hollanda'ya
Ha öyle mi?
O da gidecek, o da.
gidecek.
Herkes götürüyor, herkes.
İnşallah bıçakların arkasında kaşık gidecek, tepsi gidecek.
Yusuf, Yusuf. Şimdi bak, şimdi bana ne yaptı?
Yürü Ramo, kim tutar seni?
Şimdi kaşıklar vardı. Kaşık takımı vardı. Fatma kaşık alacaktı. Ben de dedim ki alma şimdi siz tatile gidiyorsunuz. Diyor Fatma şimdi kaşıklar hep alacaktı diyor, Meryem bırakmadı diyor. Şimdi dedi bana öyle söylüyor bak.
Önce hafif üzüldüm, sonra Rami dedim kendine gel, Meryem'den paralar verdi size. Gelsin.
<laughs> Şimdi ben ağır olur
Bak
Reklama gireyim mi?
dedim.
Ha gir Allah'a reklama gir.